Şimdi oturun.
Neden onları alkışlıyorsun? Doğum günü pastası kesmiyorlar.
Bu düğünü bir doğum günü olarak düşün. Çünkü bu düğün bir mucize. Aslında Parineeti gelin bugün yeniden doğdu.
Bu sadece bir düğün. Harman'ın ukalalık yaptığı bir gün değil.
Bu kolye sadece evliliğinizin bir sembolü değil, çok değerlidir. Çünkü bu kolye çiftin mutlulukları, üzüntüleri, hakları ve inançları düşünülerek yapılır. Koca bunu karısının boynuna taktığı an hayatını sadece ona adar. Kadın da bunu takarak kocasına karşı olan bütün sorumluluklarını üstlenmeyi kabul etmiş olur. Damat şimdi bu kolyeyi geline tak. Şimdi de gelinin alnına sindur sür.
Tebrikler.
Şimdi kalkın ve büyüklerinizin hayır duasını alın.
Sonunda evlendiler. Harika. Tebrik ederiz.
Rajeev, Parineeti, hadi babaanneden başlayın.
Kesin şunu.
Mutlu ol oğlum. Hayır Pari, bunu yapma. Tebrik ederim.
Müfettiş, işte Rajeev Bajwa.
Bay Rajeev Bajwa, sizi tutuklamak için buradayız.
Ne?
Ne?
Neler oluyor?
Sorun ne oluyor?
Bu nasıl olur?
Niçin bu?
Ne demek bu?
Olamaz.
Neden geldiniz?
İşte orada.
İnanamıyorum.
Sizi tutuklamak için buradayız.
Bir dakika. Müfettiş benim oğlum ne yaptı? Bay Ahlavat, buraya daha önce de geldiniz ve oğluma suçlamalarda bulunarak onu tutuklamaya çalıştınız. Bunun için özür bile dilediniz. Ama yine de buradasınız.
Ama bu seferki gerçek. Kanıtım da işte bu yara. Rajeev beni ve arkadaşım Jay'i öldürmeye çalıştı.
Sen ne saçmalıyorsun?
Ne diyor bu?
Yalan söylüyor.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Böyle
Evet, ben Jay ve Sharon'ın ağzını kapattım. Çünkü benim başka seçeneğim yoktu. Yoksa Rakesh Pari ile evlenecekti.
Rajeev kesinlikle haklı. Bunu ben de biliyorum. Seni çözen de bendim. Unuttun mu?
Tamam, madem herkes gerçeği açıklıyor, ben de aynını yapacağım. Dinle müfettiş. Gerçek şu. Pari ve ben birbirimizi seviyoruz. Evlenecektik ama ailesi bizim evlenmemize karşı çıktı.
Yalan söylüyor. Ne söylüyor bu böyle? Müfettiş ona inanmayın.
Ona
Herkes sakin olsun.
Bu gerçekten garip bir düğün oldu.
Lütfen sakin olun. Müfettiş, ben size her şeyi ta en başından anlatacağım. Müfettiş, oğlum Rakesh ve Pari ilk kez üniversitede tanıştı. Oğlum ona ilk görüşte aşık oldu. Hem de deliler gibi. Daha sonra onlar Şalu'nun kına töreninde karşılaştı. Rakesh Pari ile o gün özel bir konuşma yapmak istemiş. Ama aralarında bir yanlış anlaşılma olmuş. Üstelik bu yanlış anlama yüzünden Pari'nin abi Vikram Rakesh'i öldüresiye dövdü.
Bu adam yalan söylüyor. Ona inanmayın.
Biraz bekle, Benden sonra konuşursun. Biraz sabırlı olman gerek. O gün oğlum Rakesh'le konuştuğumda bana Pari'yi sevdiğini, onunla evlenmek istediğini söyledi. Bu sebepten dolayı da oğlum Vikram'dan şikayetçi olmadı. Bay Jaswant'ın yanına gittim. Evlenmelerini rica ettim ama o beni reddetti. Aslında kızı Pari orada herkesin önünde bu evliliği kabul etmişti. Eğer yalan söylediğimi düşünüyorsanız bunu ona sorabilirsiniz. Söylesene Pari, ben yalan mı söylüyorum? Sorun ona.
Ama Pari onu...
Kızım onu sevmiyor.
Evet, bunu kabul etti. Çünkü Vikram abisini hapse attırmakla tehdit etti. Ve ayrıca o...
Senin hiç terbiyen yok mu ha? Büyükler konuşurken sözlerini kesmemelisin. Anladın mı?
Pekala Bay Ahlavat, şimdi büyükler konuşacak. Nupur kızım çok haklı. Parineeti evliliği kabul etmek zorunda kaldı. Tanrı'ya şükür Neeti doğru zamanda geldi ve buna engel oldu. Neeti kızım gerçeği anlamamızı sağladı. Bu yüzden de Vikram Rakesh'e tokat attı.
O kadar şey olmasına rağmen oğlum hiçbir şey yapmadı. Neden biliyor musun? Çünkü oğlum Parinet'i seviyor. Madhuri ile evli olduğunu kabul ediyorum ama kısa zaman önce ayrıldılar. Artık birlikte değiller. Oğlum Madhuri'den ayrıldı. Ve boşanma davaları devam ediyor. Ama bu arada Parineeti ve Rakesh birbirini gördü ve tanıştılar. Buluşmaları yavaş yavaş aşka dönüştü ve evleneceklerdi. Rakesh'in boşanması ertelendi ve Parineeti de ailesinin zoruyla Varun'la evlenmek zorunda kaldı. Bu yüzden oğlum Rakesh Parinet'e Varun'la evlenmek zorunda olmadığını, eğer isterse onunla evleneceğini söyledi.
Bunun üzerine Parineetii düğünü iptal etti ve Rakeş'le evlenmeyi kabul etti. Şimdi Pari'nin sözünü tutup onunla bir an evvel evlenmesini istiyorum. Haksız mıyım müfettiş?
Bu doğru değil.
Neden yalan söylüyorsunuz?
Saçma sapan konuşuyor.
Haksız mıyım müfettiş?
Açıklamaya gerek yok. Pari neden birden Rajeev'le nişanlandı, ben bunu hiç anlamıyorum. Pari beni aradı ve bir sorun olduğunu anlattı. Ben de gelip Rajeev'in yerine oturdum.
Ama
Bu ne saçmalıyor böyle?
Pari ile birbirimizi seviyoruz. Sadece biz değil, Simar da bunu biliyor. Gerçeği onlara söyle. Hadi birbirimizi sevdiğimizi söyle.
Gerçek mi? Gerçek senin beni bayıltıp kaçırmış olman. Ne?
Ne?
Evet yenge.
Simar, sen ne diyorsun? Bunu neden yapayım ki? Tamam, bunu yaptığını varsayalım. Aileye neden haber vermedin? Pari'ye haber verebilirdin ama ikiniz de kimseye haber vermediniz. Bu demek oluyor ki ben suçlu değilim.
Sen yalan söylemeye utanmıyor musun?
Bize kötü bir şey olmayacak. Sen doğruyu söyle. Hiç kimseden korkma.
Benim kızlarım yalan söylemez. Hem de asla. Benden korkmazlar. Bana saygı duyarlar. O yüzden senin bu söylediğin yalan.
Ne yapıyor bu?
Tamam, sakin olun. Sadece konuşacağım. Lütfen. Pari, gerçeği söylersen beni kurtarabilirsin. En azından annenin hatırı için. Daha önce damat olarak orada oturan kişi Rajeev değildi, o bendim. Söyle Pari. Bak, sakın yalan söyleme. Annenin hatırı için söyleme. Eğer yalan söylersen...
Evet.
Yüce Tanrım.
Ben onun Rajeev değil de Rakesh olduğunu biliyordum ama...
İşte, Siz de duydunuz.
Nasıl yani?
Yani? Bu doğru
Duydunuz değil mi? Siz de duydunuz. Asıl gerçek şu ki biz birbirimizi seviyoruz. Ve Rajeev yerine onun yanına oturmamı söyleyen Pari'ydi. Bu doğru.
İşte siz de duydunuz. Hepsi doğru.
Üzgünüm Rajeev. Bunu sana söyleyemezdim. Ama gerçek bu. Hepsi doğru. Onun rızası olmadan onun yanına nasıl oturabilirdim ki?
Senin yerine benim olduğumu öğrendiğinde tepki vermesi gerekmez miydi? Bunu duymanı istemezdim. Hepiniz duydunuz. Pari benimle ailesi izin vermediği için evlenmedi. Ayrıca siz yalan söylüyorsunuz. Kızınız sizden korkuyor. Evet, sizden korkuyor ve o sizin izniniz olmadan dışarı bile çıkamıyor maalesef. Çünkü siz kızlarınızın dışarı çıkmasına asla izin vermiyorsunuz. Evde onları sanki bir mahkum gibi.
Yeter! Babam hakkında konuşamazsın. Anladın mı?
Demek öyle. Başından beri biliyordun. Sana inanamıyorum Pari. Damadın ben değil de Rakesh olduğunu biliyordun.
Elimde kanıt var.
Nasıl yani? Bu ne?
İşte bu fotoğraflar Şalu'nun müzik töreninde çekildi. Şimdi inandın mı? Ben sadece gerçeği söylüyorum, başka bir şey değil. Ve gerçek şu ki Pari ve ben birbirimizi seviyoruz ama ailesi onun Rajiv'le evlenmeye zorluyor. İşte bu yüzden bu alçak Rajeev beni bir dolaba kilitledi.
Ne saçmalıyorsun?
Yalan söylüyor. Olmaz öyle şey.
O Rakesh'i dövdü değil mi? Ve sonra da onu kaçırdı. Suç işlediği için onu tutuklamamız gerek.
Olmaz öyle şey.
Ne saçmalıyorsun?
Yalan.
Sapan konuşma.
Kabul edilemez.
Hayır, bunu yapamazsın.
Hayır. Böyle bir şey olmadı.
Rajeev, ne bekliyorsun? Pari sadece beni seviyor. Lütfen herkes beni dinlesin. Pari ile uzun zamandan beri beraberiz. Bunu kimseye söyleyemedik.
Neden konuşmuyorsun? Konuş Pari.
Çünkü sen bana güvenmiyorsun. Hala Rakesh ve benim aramda bir şey.
Ben öyle düşünmüyorum. Ama herkes Rakesh'in doğru söylediğini düşünüyor. Ben gerçeği öğrenmek istiyorum.
Ne düşünüyorsun?
Sence Pari? Ne düşünüyor olabilirim?
Bence sen onun söylediklerinin doğru olduğunu düşünüyorsun.
Bunun başıma geleceğini hiç düşünmedim. O kadar kızgınım ki ne yapacağımı bilmiyorum. Ama maalesef elimden bir şey gelmiyor.
Ellerine hakim ol. Sakın ona dokunma. Sakın.
Kes şunu artık. O benim karım. Benim onurum. Gerçekten çok üzgünüm. Çünkü buna neden katlandığını bilmiyorum. Söyle Pari. Bu huyunu hiç sevmiyorum Pari. Sen asla kendin için savaşmıyorsun. Ama ben kocan olarak senin sesin olacağım. Ne söylemek istiyorsan onu söyleyeceğim. Sen yalan söylemezsin. Bir o kadar da safsın. Ama ben sana tamamen güveniyorum. Ne olursa olsun hep yanındayım. Sakın ağlama. Kocan her zaman seninle. Bundan sonra ağlamak yok Pari. Hem de hiçbir zaman. Hep mutlu ol Pari. Sizin gibi insanlarla tanıştığım için çok şanslıyım. Çok iyisiniz. Ama şunu iyi anla Rakesh. O kızlarını sevgi ve özenle büyüttü. Özgürlüklerine önem veriyor ve onlara saygı duyuyor. Onları çok seviyor. Ama sen bunu anlayamazsın. Çünkü sen kötü birisin Rakesh. Tek bildiğin insanları ve ailelerini tehdit etmek değil mi?
Bak. Kes şunu.
Asıl sen kes. Sen sus, ben konuşacağım. Sana bir ders verecektim ama Pari'nin konuşmasını bekledim. Ama onun karakteri senin gibi bir kabadayıyı susturmak için uygun değil. O asla kimseyi kırmaz. Ama sorun değil. Ona senin gibi insanlarla savaşmayı öğreteceğim. Ama buna ihtiyacı yok. Her zaman onun yanında olacağım.
Bu dramadan bıktım.
Ama önce siz başlattınız. Cevap vermedik çünkü büyüğümüzsünüz. Sen bir babasın, bunu anlamalısın. Rakeş'in anlamasını sağlamalıydın. Ama bunu yapmadın. Hiç sorun değil. Artık bu benim meselem. Bundan sonra ben ilgileneceğim çünkü bu benim ailemle ilgili bir durum. Karım ve ailesi tehlikede. Artık sessiz kalmayacağım. Hem de asla. Efendim, siz buraya beni tutuklamaya geldiniz. Gerçeği bir de benden dinleyin. Evet, Rakeş nikahta Pari'nin yanındaydı. Parineetii onunla evlenmeye razı oldu. O bu evliliği kabul etti çünkü Rakeş onu beni öldürmekle tehdit etmişti efendim. Eğer Parineetii onu gerçekten sevseydi o beni boğarken ona vurmazdı. Sorun ona. Cevap vermiyorsun. Ben söyleyeyim. Telefonum o anları kaydetti. Bu anı hatırladın mı? Bana doğruyu söyle. Ne oldu? Telaşlandın mı?
Nedir bütün bunlar?
Rakeş'in beni öldürmek istediği çok açık. Evet. İşte bu yüzden de onu tutuklamalısınız. Teşekkür ederim anne. Sözlerin beni kurtardı.
Rajeev, sen... Ama ben her yerde seni arıyordum.
Şimdi geldim anne.
Bugün sen ve ailemiz için çok büyük bir gün. Bu yüzden de bu güzel anıları kaydedelim diye düşündüm. Daha sonra açıp izleyebiliriz ha? İzlerken de beraber bu mutlu günümüzü yad ederiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.